Mersin polisinin gerçekleştirdiği bilişim yoluyla hırsızlık ve müstehcenlik operasyonlarında 5 şüpheli yakalanırken çok sayıda dijital suç deliline el konuldu. İl Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri bilişim yoluyla hırsızlık ve müstehcenlik konularında çalışmalar gerçekleştirdi. Polisin yaptığı ilk çalışmada bilişim yoluyla hırsızlık olayına karıştıkları belirlenen 6 şüpheli tespit edildi. Şüphelilerin yakalanmasına yönelik düzenlenen eş zamanlı operasyonda AA, RA ve AA gözaltına alındı.
Oo, bir sürü böyle yer var.
Yapılan operasyonda şüpheli RA'nın adresinde 4 adet cep telefonu, 5 adet sim kart, 1 adet hafıza kartı, diğerlerinden de olaylarda kullanılan 2 cep telefonu, 2 sim kart ve 1 hafıza kartı ele geçirildi. Gözaltına alınan 3 şüpheli emniyete götürülürken diğer 3 şüphelinin yakalanması için çalışmanın sürdüğü bildirildi. Siber ekipleri ikinci çalışmasında müstehcenlik konusuyla ilgili ise 3 şüpheliyi belirledi, eş zamanlı operasyon yaptı. Yapılan operasyonda şüphelilerden KM ve KS yakalandı. Adreslerde yapılan aramada 2 adet cep telefonu, 2 adet sim kart, birer adet hafıza kartı, hard disk, tablet, laptop bilgisayar, bilgisayar kasası ve flash bellek ele geçirildi.
Kimliği göster. Oo, bir sürü böyle yer var.
Gözaltına alınan iki şüpheli emniyete götürülürken belirlenen bir şüphelinin arandığı öğrenildi.